Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Evet hocam, geldik boğalara. iki bin yirmi üçün Nisan'ında boğaları neler bekliyor?
Şimdi yirmi Nisan'daki Arişa sabitindeki güneş tutulması, hibrit güneş tutulması çok kuvvetli biliyorsun. Hibrit bir güneş tutulması. Ee, beş Nisan'da Terazi burcundaki Dolunay, Venüs'ün Boğa'daki geçişi, Merkür'ün retro Boğa'ya gelmesi, iç dünyaları. İç dünyaları çok yoğun. Şimdi iç dünyaları yoğun. Şimdi on ikinci evde oluşacak olan bir döngü var aslında. Şimdi on ikinci evde oluşacak olan döngü ne demek? Baktığımızda bilinçaltı düşünceler ön planda olacak. Terapi görmek, şifa bulmak için kişilere gidecek. Bazıları diyete başlayabilir, bazıları bir psikoloğa gidebilir. Bazıları kendine bir problem olduğunu fark edebilir. Bu çok önemli boğa için. Çünkü arayışa arada kalmak, sınırda kalmak, doğru seçim yapmakla alakalı. Uzun zamandan beri yaşadığınız belki bazı nevrotik sorunlarınız var, belki depresifsiniz, belki çeşitli nevrozlar geçiriyorsunuz. Bir psikiyatristle, bir psikologla görüşmek, yardım almak, iç dünyanızı biraz daha total olarak dengeleyebilmek için çevrenizdeki e, bu işi bilen insanlardan fikir almak çok önemli olacak. Boğalar yapmazlar biliyor musun? Boğalar çok fikir almayı sevmezler.
Doğru.
Yani onların böyle bir inatçılığı var ya Buğra. Öyle de bir sıkıntıları var ama şimdi bu kendi doğruların ve gerçekler. Yani bir kısım kendi düşüncelerinin çok da gerçek olmadığını, kendi doğrularını ve kendi düşüncelerini aşırı sorgulamasına sebebiyet verecek bu arayışla. yirmi Nisan tutulması hibritlerde böyle olur. İçsel karanlık ve içsel hesaplaşma dediğimiz süreç başlar. Yani ama bu güzeldir. Jüpiteryen bir tutulma olduğu için kendisindeki bir soruna, bir probleme çözüm bulur. Doğru psikologla karşılaşmak, doğru psikiyatristten yardım almak, doğru bir enerji terapistiyle karşılaşmak, doğru astroloğa gitmek gibi gibi konuların daha da fazlasıyla gündeme geleceği, daha keyifli bir sürece girecektir. İçsel bir sağaltım döngüsü. on ikinci evi nasıl yorumlarsın?
on ikinci bence haritanın en önemli yerlerinden bir tanesi. Bence astrolojide çok az önem verilen, yani oraya çok gizli kapaklı, kapalı düşmanlar diye geçilen ama bence aslında buzdağının görünmeyen dokuzda sekizlik kısmını oluşturan bir yer. Ben çünkü yani ben çünkü on ikinci evdeki gezegen transitler oralarda o kadar çok şey gördüm ki insanların hayatlarını gerçekten çok ciddi bağladığını gördüm.
Karma bence o. Direkt karma evi yani. Bilinç dışı.
Şöyle söyleyeyim, hatta o kadar çok gündelik hayatta takılıyoruz ki biz on bir evde hani daha çok dış dünyada yarattığımız kendimizle çok ilgileniyoruz. Asıl oradaki içsel, senin diğer tarafla da bağlantını sağlayan asıl içsel bilişini ortaya çıkartan yer orası. Ben o yüzden bu ara özellikle on ikinci eve çok önem vermeye başladım. Kendim de hatta on ikinci ev transiti aldığım zaman, ya bir Jüpiter transitiydi benimki.
Ciddi bir bunalım geçirdim. Yani ruhen bunalıyordum ama sonradan çok ciddi şeyler doğurduğu zamanki dönüşümünü de bildiğim için dönüp bazen geriye baktığım zaman neler öğretti diye çok sorguluyorum. Önem veriyorum ama oradaki şey tutulması var boğalarla alakalı. yirmi dokuz derece olunca sanki o sıfır derece boğa etkisiyle de çalışıyor gibi geliyor. Çünkü bunu boğa burcunda söyleyelim. Biraz belki ders gibi ama ben mesela hep astrolojiye bakarken şöyle bakıyorum. Hep artı eksi derecelerini alırsın ya aslında bir gezegenin.
Tabii tabii.
Çünkü orada bir nokta yok. Orada bir kütle var. O kütle de uzayda bir boşlukta bir hacim kaplıyor. Dolayısıyla yirmi dokuz derece olan bir gezegen aslında sıfır derece boğa, bir derece boğa, iki derece boğa etkisi de olduğu için bence aynı zamanda bu boğalar için böyle tam yirmi dokuz otuz arası başka bir kapı açacak gibi geliyor sanki bana. Çünkü bir bir de Uranüs tam çıktı, şey Uranüs diyorum, Satürn çıktı kovadan, ne diyoruz? Çok önemli bir tutulmaya giriyorlar sanki.
Ya bence şey, oradaki kendisini düşünecek ya.
Bir dönüşüm zamanı sanki.
Dönüşüm zaman iyi bir dönüşüm. Yani e, bu dönemde mesela bir işte danışmana başlıyor, psikoloğa başlıyor, bir yardım görmeye başlıyor.
İyi iyi tabii iyi.
Veya atıyorum bir psikiyatristin tavsiye ettiği bir ilaç kullanmaya başlıyor. altı ay içinde bu ona iyi geliyor.
Hı.
Orada işte boğa derecesi var ya, sıfır, yirmi dokuzdan sıfıra geliyor. yirmi dokuzdan sıfıra gelince de bu iş ona yaradığı için hayatında yeni bir işe gidiyor, belki yeniden evleniyor, belki yeni bir e, ev buluyor, bazıları şehir değiştiriyor. Yani çok psikolojik bir süreç aslında, çok derinli bir süreç.
Değil mi? İçsel bir temizlik gerekiyor sanki. Yeni bir başlangıç gerekiyor sanki. O tutuculuğu bırakmak gerekiyor bir sanki.
Şimdi tutuculuğu bırakmak ve mecburen bırakmak anlamına geliyor.
Değil mi? Zorla bıraktırır sanki.
Yani şimdi benim bir tanıdığım var. Çok ilginç bir beyefendi, iyi bir adam. Ama yani Boğa burcu yıllardan beri yaşadığı yerden ayrılmayı düşünmüyor. Ama tutulma o kadar baskın ve o kadar etkili ki bu tutulmanın o kadar baskın ve etkili olmasının bir anda ev kentsel dönüşüme giriyor ve ayrılmak zorunda kalıyor. Şimdi bazılarımız için çok kolay geçen süreçler bazılarımız için geçmeyebiliyor. Boğa burcu köklenmeyi seven, sabit nitelikli, değişmekten hoşlanmayan, onun için güvenlik ve yaşadığı yerin bilinmesiyle alakalı bir yapı olduğu için bu dönemde çok deruni bir süreç yaşayıp o yaşamış olduğu deruni süreçle beraber hayatına yeni renkler katacağını gösteriyor. Saygılarımla.